Yani sen bir portakalı eline aldığın zaman o portakalda sana yapılan ikramı, şefkati, merhameti göremiyorsan o senin geri zekalından başka hiçbir açıklaması olmayan bir durumdur. Dilim dilim, ambalajlanmış, öyle mi? Sen bir ineğe baktığın zaman senin muhtaç olduğun bir gıdayı hiç ne yaptığını bilmeden vermesinde Allah'ım bu nasıl bir rahmet, bu nasıl bir şefkat, sen beni ne kadar çok seviyorsun diyemiyorsan o zaman sende bir problem var demektir. Allah'ın zatını görmeye uğraşma ey ateist, ey dinsiz, Allah'ın zatını görmeye uğraşma. Allah'ın icraatına bak. Bu icraat aklı başında olanın akıl gözüne bir rahmet sahibi yaratıcının varlığını çok net bir şekilde gösteriyor.